Peki ekstatik dans kimler için? En baştan söyleyeyim, herkes için. Burada amaç dans etmeyi öğrenmek değil, özgürce hareket etmek. O yüzden bedeniniz hareket etmek istiyorsa ekstatik dansa gelebilirsiniz. Spor yapmak istiyorum ama üşeniyorum ya da motivasyonum yok diyorsan ekstatik dansa gelebilirsin. İnsanlarla tanışmak, bir topluluğun parçası olmak, kendini bir yere ait hissetmek istiyorsan ekstatik dansa gelebilirsin. Stresli bir hayatın var, zihnini biraz boşaltmak ve rahatlamak istiyorsan ekstatik dansa gelebilirsin. Sadece müziğin ritmine kendini bırakmak ve özgürleşmek istiyorsan ekstatik dansa gelebilirsin. Ekstatik dansta yaşın, beden tipinin, kondisyonun hiçbir önemi yok. Kendini müziğe bırakmak, ritme bırakmak, özgürce ve kendi sınırların içinde hareket etmek istiyorsan ekstatik dans tam sana göre olabilir.